Bileşik kelimelerin yazımı ile ilgili ikinci seriye başlıyoruz. Bu seride arkadaşlar ayrı yazılması gereken bileşik kelimeleri inceleyeceğiz. Malumunuz bu bölüm biraz daha dikkat ister ama ben sizler için maddeleri olabildiğince basitleştirdim. Gelin maddelere hızlıca bakalım. Birinci kuralımız neymiş? Diyor ki bileşik kelimenin ikinci kelimesine bak. Bu kelime eğer bir hayvan ismi ise bunu ayrı yaz diyor. Bu kadar basit. O halde benim birinci kelimelerle işim yok. Hadi gelin örneklerde uygulamaya çalışalım. Şimdi cırcır böceği demiş. Birinci kelimenin üstünü çizdim. İkinci kelimeye odaklanıyorum. Hayvan ismi mi? Evet. O halde ayrı yazacağız. Köpek balığı demiş. 5 yıldız atıyorum. Çok tehlikeli. İkinci kelimeye odaklanacağımız için birinci kelimenin üstünü çizdim. Hayvan veya değil. Beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren ikinci kelime. Balık kelimesi gerçek anlamını koruyor ve hayvan mı? Evet. O halde ayrı yazacaksın. Dağ keçisi demiş. İkinci kelime hayvan ismi mi? Evet. O halde ayrı yazman gerekir. Çalı kuşu demiş. Bakın roman olan çalı kuşundan çok etkileniyoruz. Burada ikinci kelime gerçek anlamda kuş. O halde ayrı yazılması gerekiyor. Birinci kelimeyi çizdim. Bal arısı demiş. İkinci kelime hayvan ismi, ayrı yazılması lazım. At sineği demiş. İkinci kelimeye odaklanıyorum. O halde ayrı yazılması gerekir. Bakın birinci kelimede at var, hayvan ama beni ilgilendirmiyor. İkinci kelimeyi baz alıyoruz. Dikkat edin. Tekrar yazıyorum. İkinci kelime önemli. Kural bu kadar basit arkadaşlar. İkinci kuralda da yine ikinci kelimeye dikkat etmemiz lazım. İkinci kelime eğer bir bitki ise veya bitki ürünü olan meyve ise mesela bunlar da ayrı yazılacak. Kural aynı. O zaman yine ikinci kelimeye odaklanmamız gerekiyor. Eğrelti otu demiş. Birinci kelimeyle işim yok. İkinci kelimeye odaklanıyorum. Ot gerçek anlamını koruyor. O halde ayrı yazılacak. Şeker pancarı demiş. Bir bitki ürünü. Birinci kelimenin üstünü çiziyorum. Ayrı yazılacak. İkinci kelimeye bakıyorum. Elma bitki ürünü mü? Evet. Soya fasulyesi üstünü çizdim. İkinciye bakıyorum. Bitki mahsulü. O halde ayrı yazacaksın. Kuru yemiş, buna 10 yıldız atıyorum. Çok tehlikeli çünkü dükkanlarda kuru yemiş bitişik yazılıyor. Fakat yazım kurallarında kuru yemiş ayrı yazılması gerekiyor. Üstünü çizdim. İkinci kelimeye baktığımda kurutulmuş bitki ürünü olduğu için ayrı yazılması gerekir. Kuru üzüm keza öyle. Birinci kelimeyi çizdim. İkinci kelime üzüm. Bitki ürünü, o halde ayrı yazacağım arkadaşlar. Şimdi not çok önemli. Buna 20 yıldız atıyorum. Sebebi şu: kural dışı bir durum var bu üç kelimede. Masum kelimeler değil bunlar. Dikkat ediyoruz. Kural neydi hatırlayalım. İkinci kelime bitki ise veya bitki ürünü ise bu kelimeler ayrı yazılmalı. Ama bakıyorum dereotu demiş. Bitki ürünü, semizotu, çörek otu veya çöre otu diye de geçer arkadaşlar. İkinci kelimeye bakıyorum, bir bitki ve gerçek anlamını koruyor. O halde ayrı yazılması lazım. Fakat bunlar bitişik yazılıyor. Sebebi kalıplaşma arkadaşlar. Anlatımımı beğendiyseniz beğenmeyi, takip etmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.